Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi, görüldüğü üzere saat yirmi iki sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Dün itibariyle Borsa İstanbul Haziran ayının son işlem gününü tamamladı. BIST yüz endeksi günlük bazda yüzde sıfır otuz bir düşüşle günü, haftayı ve ayı on bin altı yüz kırk yedi puandan kapattı. Videomuzun esas konusu ise İzdemir Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi hissesi İzenr. İzenr bilindiği üzere geçtiğimiz yıl halka arz edilmişti ve halka arzının ardından yaptığı rally ile yetmiş sekiz lira seviyesine kadar tırmanmıştı. Ardından son derece çetin bir düzeltme süreci yaşadı maalesef. Bu süreçte pek çok farklı olay yaşandı. Gerek Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırım döngüsü ve yıllıkta faizleri elliye kadar çıkarması, gerek Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi, gerek İsrail-Filistin savaşının patlak vermesi ve benzeri onlarca olay yaşandı ve hisse yirmi lira seviyesine kadar geri çekildi. Son derece çetin bir düzeltme süreci sonrasında. Şu anda yaklaşık bir haftadır diyelim peyderpey toparlanmaya çalışıyor. yirmi dört lira seviyesinin üzerini gördü yeniden. Umarım buralara tutunabilir. Bugün istatistiki verileriyle başlayalım. yirmi üç lira yirmi altı kuruşu gördü. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört Cuma günü en düşük olarak hisse. O da seans açılışındaki hemen hemen rakamdı diyebiliriz. Gün içerisinde en yüksek yirmi beş lira on altı kuruşu gördü. Saat on altı on dolaylarında görmüş olduğu rakamdı. beş dakikalık grafiklendirmede Google burayı yirmi beş lira olarak törpülese de yan ekrandan aracı kurumumdan yirmi beş on altıya dokunduğunu görüyorum. Ağırlıklı fiyat ortalaması yirmi dört lira otuz iki kuruş olmuş. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da bir kademe de dahi olsa üzerinde gün kapanışı yapmış. Ağırlıklı fiyat ortalamasının üzerinde gün kapanışı yapması pozitif. Hacmi altı milyon altı yüz bin lot olmuş. Bunun da T L karşılığı yüz altmış milyon lira olarak gerçekleşmiş. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık yüz otuz sekiz milyon lotu var. Bu yüz otuz sekiz milyon lotun e, orantısal bazda altı milyon altı yüz bin dersek yüzde beş civarında bir hacme konu olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da T L karşılığının yüz altmış milyon lira olduğunu belirttik. E, gelelim A K D'sine. Zira son dönemde gelen bir kap bildirimi yok. Önemli bir kap bildirimi yok. E, şirketin A K D'sine, hissenin A K D'sine birlikte bir göz atalım.
yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört Cuma günü alım tarafında Bank of America'yı görüyoruz ilk sırada. BOFA dört yüz yetmiş yedi bin lot almış tahtadan ve hissenin artı yapmasında öncü rolü üstlenmiş diyebiliriz. Deniz Yatırım takip ediyor seksen bin lota yakın. Yatırım Finansman yetmiş yedi bin lot, Ata Yatırım altmış iki bin lot, Yapı Kredi kırk beş bin lot ve diğer aracı kurumlarda yüz otuz bin lot dolayında alım yapmışlar. Satış tarafına baktığımızda Q N B Finans'ı görüyoruz. İlk sırada yüz kırk beş bin lot, Alp Yatırım yüz on bir bin lot, Ziraat yüz bir bin lot, Garanti doksan beş bin lot, İş Yatırım altmış sekiz bin lot ve diğer aracı kurumlarda üç yüz elli bin lot. Diğer kaleminin üç yüz elli bin lot olması önemli. Pek çok farklı aracı kurumdan satış yapıldığı anlamına gelir. Bu lotların da, e, pek çok kısmı Bank of America öncülüğünde kurumsal yatırımcılar tarafından toplanmış görünüyor. A K D'de nihayet düzelme emareleri var. Hissede de zaten bunun, e, gözlendiğini görüyoruz. Cuma günündeki artışı yüzde beş olarak gerçekleşti. Son beş işlem gününü paralel kapattı. Bu cuma günkü artışı sayesinde son bir aydaki düşüşünde neredeyse tolere etti diyebiliriz. Artık haftalıkta yirmi iki lira seviyeleri önemli destek olarak dikkat çekiyor. yirmi iki liranın, e, altına inmemesini, e, umalım. Ve direnç seviyesi olarak da yirmi beş liranın üzerinde gün kapanışı yaptığı sürece peyderpey, e, toparlanmasına devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. E, BIST yüz endeksinin de elbette buna müsaade etmesi lazım. Şu tip ani düşüşler gibi mumlar atarsa maalesef sadece İ Z N R'de değil pek çok tahtada bu gibi, e, sıkıntılara neden oluyor. Eğer BIST yüz endeksi müsaade ederse artık bu tahtanın toparlanması lazım. Zira tarumar olmuş, seksen liradan yirmi liraya gelmiş neredeyse dörtte birine. E, içindeki herhalde kurumsal yatırımcı tahtacı hariç, e, karda kalan, karda olan hiç kimseyi bırakmamışlar. Mutlaka paranızı üçe dörde beşe bölün. Görüldüğü üzere borsada aklınıza gelmeyen başınıza geliyor. O nedenle yedek akçeniz her zaman kenarda bulunsun maliyet düşürebilmek adına. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları. Teşekkürler. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.